Ah be Ayşe. Senin de sonun böyle olacaktı demek. Keşke ayrı eve çıktım dediği zaman ya da çıkacağım dediği zaman keşke onu yollamasaydım ayrı eve. Onu ayrı eve yolladığım için bunlar oldu. Anacığım nereden bilebilirdim böyle bir şey olacağını? Herkes ayrı eve çıkınca böyle ölecek mi? Ayrı eve çıkıp mutlu mesut olacaktı ama işte bir tane ruh hastası tarafından öldürüldü. Ah oğlum ah. Ne yapacağız bilmiyorum. Merak etme ana. Ayşe'nin kanını yerde bırakmayacağım. Ve bunu yapanı ben bizzat biliyorum. Cemal Özbey. Adım adım eminim o yaptı. Ona bu hesabı soracağım. İyi de Fırat, ya Cemal Özbey değilse başkasıysa bu koskocaman ülkede yani Cemal Özbey mi olacak sadece? Yani Dicle doğru söylüyor. Yani güzelim. Yani bu koskocaman ülkede bir tek Cemal Özbey gibi bir sürü yani düşman kişi var da Cemal Özbey bize daha çok bulaştığı için Cemal Özbey'den ben biliyorum. Siz merak etmeyin. Neyse artık dağılalım hadi. Oğlum bir dua okusaydık. Evet. Ulan gerizekalı. Gerizekalı. Benim yeğenim senleyken sen yeğenimi niye satış yapıyorsun lan? Çakal. Ya amca vallahi benim bir suçum yok. Ulan gerizekalı. Ulan otelde siz yatarken peki bu çocuğu herhalde hayaletler öldürecek hali yok. Kim öldürdü lan yeğenime? Ulan söylemezsen kafanı sıkarım seni şuradan camdan aşağı atarım. Ya amca, amca. Söyle lan. Mustafa Hoca. Mustafa değil mi? Ulan bir de ofise gelince bana racon kesiyordu. Götelek. Ulan şimdi sen ne yapayım he? Sen niye yeğenime satış yapıyorsun he? Amca ben satış yapmadım. Yoksa beni de öldürecekti, ben de kaçtım. Ulan bu yalana ben inanır mıyım lan? He? Ya vallahi inanma fark etmez ama vallahi benim suçum yok. Lan gel lan buraya. Efendim abi. Şunun cesedini al, göle at. Peki. <laughs> Fırat, benim eve gitmem lazım artık. Yarın gelirim ama. Tamam güzelim, istediğin zaman gel. Başın sağ olsun tekrardan. Sağ ol. Hadi anne, görüşürüz. Görüşürüz kızım. Fırat, biz de yavaştan gidelim artık. Bize de müsaade. Evet ama geliriz yine. Evet. İstediğiniz zaman gelin. Bu kapı hepinize açık. Siz de artık bizim bir ailemizin ferdisiniz. Olur. Hadi görüşürüz. Görüşürüz. Hadi anne, gidelim artık. Tamam oğlum. Oğlum. Ne oldu anne? Meyve falan istiyor musun? Yok, gerek yok. İyi tamam. Abi. Ne oldu? Bir gün sen de gitmezsin değil mi? Açma şu konuları lütfen. Ciddi diyorum. Asuman abla öldü, Ayşe abla öldü. Babamızı zaten çok küçükken kaybettik. Sen varsın, ben varım, bir de annem var. İsmail, Turgut, Dicle bunlar ne güne duruyor? Hele Dicle ablan. Ama onlar ayrı evde oturuyor. Biz üçümüz sadece burada oturuyoruz. <sighs> Bir şey olmaz. Olumlu düşün ki olumlu olsun her şey. Abi lütfen size bir şey olmasın. Of, bu konuda nerede açıyorsun? Ne bileyim, çok meraklanıyorum. Açma o zaman böyle konular. Fazla da merak iyi değildir. Peki. Heh. Diyeceğim. Allah'ın bir lafı vardır. Her canlı ölümü tadacaktır. Öyle olacak zaten bir gün. Öf be. Ekonomi de bayağı fazlalaşıyor. Mustafa, bir şey söyleyeceğim. Daha bir hafta önce bir tane bir restoranta gitmiştik. O restoranın adı neydi? Nereden çıkardın ki böyle bir şey? Ne bileyim. Bir an sonrasım geldi. Çin restorantına gitmiştik. Evet ama restoranın adı neydi? Ha, oydu. He tamam. Kendi hesabıma yazacağım da millet bakar. Ne oldu? Ne oldu? Yüzün biraz sanki beyazlamış gibi. Ha, talihsiz olay ya. Şunu yapmaya çalışıyorum, yapamıyorum bir türlü. Anladım.
Evet. Gel. Abi. Ne oldu? Sana kötü haberim var. Ne oldu? Cemal Özbey yine bir şeyler mi yaptı? Yok ama hani şu Mahmut Baba'nın torunu vardı ya Ayşe diye. Fırat'ların evine sığınmıştı. Ölmüş o. Yani öldürülmüş. Ne? Evet. Allah Allah. Cemal Özbey öldürmüştür. Adım adım eminim de. O kız Fırat'ların evine kalıyordu. Nasıl olur da öldü ki? Bilmiyorum. Ayrı eve çıkacak mıymış, neymiş? Bazı şeyler araştırdım çünkü. Ayrı eve çıktığı zaman da zaten artık Cemal Özbey mi kim bilmiyorum da orasını fazla göstermiyor tabii ki de katilin kim olduğunu. Gelmiş evde kafasına sıkmış. Bu aralarda da hep cinayet haberleri fazlalaşıyor ha. Ne oluyorsa artık ülkede. Abi bana bir şey diyecek misin? Yani benim yapacağım bir şey var mı? Senin yapacağın bir şey yok. Sen gidebilirsin. Kolay gelsin. Sağ ol. Tüh be, gencecik kızdı bir de. Ulan Cemal Özbey, senin fikrinse seni var ya bir geberteceğim anlatamam. Of. Ne yapacaksın? Ne yapacağım? Düşüneceğim bir şekilde harekete geçeceğim. Ama bunu Fırat'la konuşmam lazım şu an. Ama Fırat da yok tabi. Doğru. Bakanla konuşsan? Bakan da yani aradaki böyle çatışmaları sağlayan bir adalet kurumu olduğu için maalesef bilmiyorum ki. Bir kez dene istersen. Hem Cemal Özbey'le tanışmış olur. Denerim. Ha? Allah Allah, kim lan bu? Alo? Cemal Özbey, seninle ilgili bazı şikayetlerin olduğunu biliyorum. Ve bugün benim ofisime geleceksin. Derhal. He, şimdi anlaşıldı. Bakan. Nasılsınız, iyi misiniz? İlk önce ben size gelmeden bir sizle bir konuşayım. Nasılsınız? Uzatma. Pırını pırtını topla. Bugün benim yanıma gel. Sen önemli şeyler konuşacağım. Yeter artık. Senin yaptıkların yetti. Allah Allah. Benim yaptıklarım yetmiş. Ne yaptıklarım benim ha? İnfaz mı edeceksiniz anasını satayım? Ha öyle bir şey düşünüyorsanız da şu an için öyle bir şey olmaz. Çünkü öyle bir olay yok. Ve öyle bir olay ortada bile yok yani. O yüzden bu olay geçersiz.
Öyle yani. Cemal Özbey, ofisimize derhal gelmezsen seni evinden alarak zorla getiririz buraya. Hadi lan oradan. Benim milyon tane adamım var. Lan sen kimsin lan bir kere? Hayal etmesin nesin belli değil. Yüzünde kapalı. Hadi kapat. Hadi görüşürüz. Hadi. Enayi var sanki anasını satayım. Milleti kandırıp kandırıp kendi ofislerini alıyorlar. Güzelim kusura bakma, alelacele evden çıktım. Fırat'ın manevi değildi işte. Uzaktan bir arkadaşımın ölmüştü Ayşe diye. Biliyorum. Başı sağ olsun cidden. Amin. Sen ne yapıyorsun? İyiyim. Kusura bakma ya, öyle olay olduğundan dolayı. Önemli değil Turgut, artık aynı konuları açmana gerek yok. Ha, doğru, aynı konuları açmaya gerek yok. Sen bana nasıl aşık oldun? Yani ben sana aşık oldum ama sen bana nasıl aşık oldun? Yani huyun suyun iyi. Karizmasın. Yani tuttuğunu koparan bir tipsin. Ben de sana aşık oldum bir şekilde. Yalan mı? Yo değil. Güzel. Darısı artık İsmail'in başına. Heh, İsmail mi? İsmail bu kafayla oho kaç tane kız kaçırır elinden. Ne oldu ki? Aman ne bileyim, değişik değişik hareketler var, boş ver. Turgut, ne oldu? Bir aşağı baksana. Ne oldu? Cemal Özbey'in gelmemesi benim canımı aşırı bozdu. Niye böyle yapıyor? Bana anlatır mısın Mustafa? Ne bileyim efendim, yani o da kendince dalga geçiliyormuş gibi. Bir de o bu aralar fazla böyle infaz yaptığı için biraz korkuyor. Evet. Fazla infaz yaptığı için onu ben gözaltına almak istiyorum. Ama bir şekilde benim ofisime gelmiyor. Yani gelse aslında bir adam akıllı konuşsak tamamdır. Veya bunun psikolojisinin altında ne yatıyor? Ailesinden küçükken şiddet mi görüyor? Ne yani? Başka da bir şey değil. Televizyonda da bana ukalaca konuştu.
Acaba sen onu bir şekilde buraya getirtmeye çalışsan olur mu? Yok efendim, uğraşmayın. Cemal Özbey öldürmeye kalksalar bile gelmez yani. Yani o ancak milleti öldürür. Öyle bir tip. Anladım o zaman. Bir dahaki toplantıda ama bir şekilde Cemal Özbey gelsin. Onun zaten bir şekilde gelmezse onun kapısına jandarma ve benzeri, hatta polis falan gönderim ki bir şekilde buraya gelmesini sağlatırım. Sana gelince de sen görevini çok iyi yapıyorsun. He, Bekir Doğan'ın ofisinde de bayağı iyi çalışıyorsun. Duyduğuma göre Bekir Doğan'ı yakmışlar. Evet, öyle oldu. Yani her ne kadar kötü kalpli olsa da ya da ne bileyim böyle sinsi bir çocuk olsa da bir şekilde ben üzüldüm. Allah kimseye öyle bir ölüm göstermesin. Amin. Neyse, sana gelince de sen işine başarılısın. Sakın bir safsaklık yapma ki hayatına daha da güzel devam et. Cemal Özbey gelince de Cemal Özbey böyle kötü hareketlere devam ederse sonunu hiç hayal etmeyeceği bir şekilde tasarlatır. Bu kadar. Anladım efendim. Neyse. Görüşümüz bu kadardır. Görüşürüz Mustafa. Hem öğretmenliğini yap hem de operasyonluğunu yap. Göreyim seni. Sizi asla incitmeyeceğim ve asla da yüzünüzü kâra düşürmeyeceğim. Bundan eminim. Kolay gelsin. Sağ olun. Göreceğiz Cemal Özbey. Bakan bile sana kurulu. Göreceğiz.